Hoş geldiniz. Bugünün konusu yayın evlerindeki son durum. Aslında epey önce çekmem gerekiyordu bu videoyu, biliyorum. Pandemi başladığından beri çünkü çok şey değişti ama biraz direndim. Özellikle o dönem pandeminin ilk yılı herkes pandemiyle ilgili video çektiği için bana <laughs> fenalık basmıştı. Evet, hepimizin hayatını etkiledi tabii ki de, yani bütün yaşam tarzımız değişti. Ama biraz YouTuber'lar, fenomenler vesaire böyle pandeminin etinden sütünden faydalanıyorlar gibi geliyordu bana. Çok samimi bulmuyordum. O yüzden onların üstüne bir de ben pandemiyle ilgili bir video çekmek istemedim. Ama aradan <laughs> epey bir süre geçti. Hala devam ediyor. Pandemi bitmiş değil. Hala içindeyiz. Ve maalesef bu hepimizin hayatını ve her sektörü etkilediği gibi yayıncılık sektörünü de çok etkiledi. Bunun etkisini en çok hissedenlerden biri de tabii ki de yeni yazarlar oldu. Dolayısıyla ben de sonunda böyle bir video çekmeye karar verdim. Yayın evleri ve kitap yayınlatmakla ilgili videolar da bu arada benim kanalımın zaten en çok izlenen videoları. Belli bir kitleye hitap ettiği için o kitle bir güncel durum nedir? Ben de hazır yeni kitap yayınlattım. Yine o <laughs> sürecin içinden geçtim. Nedir, ne değildir, işte ne, nasıl değişmiş, bunları bir anlatayım, faydalı olur belki diye düşündüm. Peki pandemide pandemi dedik. Bu pandemi yayıncılık sektörü neden böyle etkiledi? Ee, hemen geliyorum. <laughs> Benim oğlan uyandı. Onu alıp beraber devam edeceğiz. Evet, <laughs> geldik ve ayakta geldik çünkü çok denedim ama maalesef durmuyor. Kendisinin böyle bir huyu var. Gezmeyi seviyor ayakta. İlla hareket halinde olacak, bir de ayakta olacak. Yani oturup böyle zıplatınca da olmuyor kucakta. O yüzden böyle devam edeceğiz videomuza. Ee, şimdi diyordum ki pandemi, yani bu pandemi aslında diğer sektörleri nasıl etkilediyse yayıncılık sektörünü de öyle etkiledi tabii ki de. Kendinizden de biliyorsunuzdur bunu, etrafınızdan da biliyorsunuzdur. Özellikle kapanma döneminde devletten destek alamayan küçük iş yerleri ne yazık ki iflas ettiler. Küçük yayın evleri de buna dahildi. Birçok yayın evi, ufak çaptaki yayın evleri iflas etti. Fakat bununla sınırlı kalmadı sektörün aldığı darbe. Küçük yayın evleri iflas ederken büyük yayın evleri de küçülmeye gitti. Küçülmeye gidince ne oldu? Daha az elemanla seçtikleri eserlerde de daha seçici davranmaya başladılar. Dolayısıyla işler epey bir ağırlaştı. Fakat bununla bitmedi yayıncılık sektörünün aldığı darbe. Pandeminin üstüne bir de kağıt krizi geldi. Kağıt krizi aslında sadece Türkiye'de değil, bütün dünya çapında var şu anda. iki bin yirmi birde başladı ve iki bin yirmi iki itibariyle hala devam etmekte. Bu ne bileyim pasaport alırken pasaportunuzun geliş süresine kadar her şeyi etkiliyor şu an. Çünkü gerçekten kağıt <laughs> yok. Türkiye dışa bağımlı bir ülke olduğu için bunun etkilerini çok daha fazla yaşıyor. Aslında kağıt değil sırf. Ham maddelerde de problem var. Bunların hepsi pandemi dolayısıyla ortaya çıkan sorunlar dünyada son bir iki yılda. Detaylı <laughs> olarak internetten araştırabilirsiniz. Hepsi bulunuyor. Makaleler var, haberler var. Özellikle yabancı basında. Yani Türkiye'de çok konu oluyor mu bilmiyorum ama yabancı basında aratırsanız eğer Birçok kaynağa denk gelirsiniz. E, bu tabii ki de hem e, kağıt krizi, maliyetlerin artması, bir de üstüne Türkiye'deki ekonomik durum, T L'nin sürekli olarak dolar karşısında değer kaybetmesi ve dediğimiz gibi Türkiye dışa bağlı bir ülke, yurt dışından alıyor her şeyi, dolar üstünden fiyat biçiliyor. Dolayısıyla T L değer kaybettikçe birçok iş yerinin de birçok sektöründe maalesef maliyetleri artıyor. Yayın evlerini bu kadar zor duruma düşüren sebepler yani bunlar, özetleyecek olursak pandemi, kağıt krizi ve de T L'nin dolar karşısında değer kaybetmesi. Eskiden de zordu zaten e, ücretsiz kitap bastırmak. İşte bir yayın evine göndereceksiniz de çok beğenecekler sizin eserinizi. Of şöyle güzel böyle güzel diyecekler. Gelin işte <laughs> ne olursanız olun gelin biz basalım sizin kitabınızı diyecekler. Zaten böyle bir şey zordu. Şu anda iyice imkansız hale geldi ne yazık ki. Parayla yayınlatmak yeni normale dönüştü bana kalırsa. Eskiden daha yüzeysel düşünüyordum bu konuda. Ben eğer parasız bastıramıyorsam, eserimi büyük yayın evleri kabul etmiyorsa eğer ücretsiz basmak için, demek ki benim işim yeterince iyi değil, ben yeterince başarılı değilim vesaire diye düşünüyordum. Ama hayır, bununla hiçbir ilgisi yok. Diğer eski videolarımda da işlemiştim zaten bu konuyu. Onlara da göz atabilirsiniz. Bunu artık bu şekilde kabul etmek gerekiyor maalesef. Belli bir çevreniz yoksa, belli bir kitleniz yoksa, aslında çevreden de ziyade artık kitle önemli oldu. Özellikle sosyal medya kitlesi. Ee, elinizde yoksa o zaman ücretsiz bastırmanız çok zor. Çünkü doğal olarak karşı taraf, yani yayın evi sizin üstünüzden ne kadar para kazanacağına bakıyor. Birçoğunun haklı olarak derdi bu, çünkü herkes bu işlerden geçimini sağlıyor. Yani bir sürü insan çalıştırıyorlar, kendilerini geçindiriyorlar. Dolayısıyla para kazanmaya bakıyorlar. Ha, bu tartışılır. Ama ben burada şimdi tartışmıyorum <laughs> iyiliğini kötülüğünü. Sadece var olan durumu söylüyorum. Çünkü gerçekçi olmak lazım. Para kazanmanın en kolay yoluna bakıyorlar. Ve bu noktada da devreye başka bir şey giriyor. Aslında son birkaç yılda <laughs> roket hızıyla arttı diyebilirim. Ee, Türkiye'de epeydir var olan bir platform Wattpad. Kitapları ücretsiz yayınlayabildiğiniz böyle bölüm bölüm bir platform. Bilen eminim zaten vardır, bilmeyenler de bakabilir. Orada daha çok aslında genç bir kitle var. Böyle haftalık ya da ne zaman yazıyorlarsa bölüm bölüm kitaplarını oraya koyuyorlar ve orada bir kitle oluşuyor. Binlerden bahsedebiliyoruz, on binlerden bahsedebiliyoruz. Bu çok büyük rakamlar, okunma rakamları. Milyonu buluyor bazı kitaplarda. Ve daha sonra bu kitaplar gerçekten basılıyor. Yani dijitalden print'e geçmiş oluyor. Bu zaten oluyordu. Birkaç yıl önce de oluyordu. Ama şu anda bazı yayın evleri bunu tek eline almış durumda. Bir iki tane var özellikle. İsim vermeyeceğim. Sadece Wattpad yazarlarıyla çalışıyor. Wattpad'de kitabını yayınlamış ve orada belli bir okuyucu kitlesi edinmiş bir yazar Ne yazdığı da çok önemli değil. Elbette içlerinde güzel işler de var ama dediğim gibi maksat para kazanmak olunca içeriği çok önemli değil. Türkçesinin düzgün olup olmaması önemli değil. Ama belli bir kitleye sahip olduğu için Wattpad'de birçok yazar, onlar ücretsiz olarak kitaplarını bastırabiliyorlar. Çünkü neden? Kitap yayınlandığı zaman zaten okuyucu kitlesi hazır. Belli bir miktar zaten satacak. Dolayısıyla yayın evi işte elini o taşın altına, o taşsa eğer <laughs> artık o taşın altına koyuyor. Bunu yapıyorlar ama siz tanınmamışsanız, arkanızda bir takipçi kitleniz yoksa eğer maalesef şansınız çok daha düşük artık. Aslında benim biraz şaşırdığımı söylemem lazım. Yani zor olacağını biliyordum evet, pandemi yüzünden, bu sebepler yüzünden, ama yine de bu kadarını beklemiyordum en azından kendi adıma. Çünkü zaten kitabım bir kez yayınlanmıştı. Hiç yayınlanmamış bir yazar olmakla bir kez yayınlanmış bir yazar olmak arasında fark olmalı bence. Benim kitabım yayınlanmıştı, beğenilmişti de. Üstelik ikinci kitabıyla birlikte bu sefer ben yayın evlerine gönderiyordum. Bunu neden özellikle vurguladım? Çünkü ilk sefer beni reddeden yayın evlerinin arasında ya işte sizin kitabınız seri yazacakmışsınız, öyle demişsiniz de seri kitaplarda risk oluyor. Devamlı yazacağız diyorlar, yazmıyorlar. İşte çok geç yazıyorlar ya da ne bileyim ikinci kitap birinci kitap kadar güzel olmuyor gibi. Bana böyle şeyler söylenmişti. Tabii o zaman anlatamıyorsunuz ki hayır benim <laughs> ikinci kitabım çok güzel olacak diye. Yani bunu siz de bilemezsiniz zaten. Ama ben en azından şöyle düşündüm. Evet, benim kitabım yayınlandı, sevildi. İkincisini de yazdım, şimdi hazır. Instagram'da çok ufak da olsa bir kitle var. YouTube'da kanalım var. Oradan izleniyorum vesaire. E bütün bunlar bir araya gelince diyordum ki bu sefer biraz daha ben herhalde şansım yaver gider. Böyle güzel mail hazırladım. İlk kitabım ne zaman basıldı, neden yayından kalktı anlattım. İlk kitabımı ikinci kitabıma dosya olarak zaten ekledim. Üstüne bir de böyle PowerPoint sunumu yaptım. Kitabıma gelen güzel yorumları ekledim. Gönderdim. Kapı duvar. <laughs> E, ilk başvurduğumda da yıllar önce birinci kitap için zaten çok zor dönüş almıştım. Ama şimdi görüyorum ki yine iyiymiş. O zaman geri dönen yayın evlerinin çoğu bu sefer geri dönmedi. Olumsuz bile dönmediler. Tamam dönsünler, olumsuz dönsünler. Hayır, ses yok. Sıfır. Olamaz böyle bir şey. Çok şaşırdım ben.